Burada bir kişi şu an kaçtı. Bakın şöyle ileride göstereyim. Nasıl göstereceğimi bilmiyorum. Bu benim arkadaşım. Bir dakika, ilerideki kişiyi göstereyim. Şimdi arkadaşlar ileride şöyle bir dakika tıklamaya çalışacağım. Şu değil. Aha. Arkadaşlar bak, yanlış değilse eğer şu. Hemen nedir? Şikayet etmeyin. Sanırım şu. Sanırım. Yani hemen şikayet etmeyin ama bir yerde bulunsun. Eğer belirlediğimde size göndereceğim. Yani bunu şikayet edin ama şimdi değil. Daha anlamadım ben. Bir dakika. Şöyle birazcık yakınlaşayım şunu. Bakın arkadaşlar birçok kişi buna nedir bir şeyler yapıyor. Ben de ona <laughs> nedense gülesim geldi ya. Yani arkadaşlar kusura bakmayın da şöyle ufak nedir? Videodan önce böyle kötü sözler söylüyordum. Burada söylememek için elimden geleni yapacağım. İnşallah elimden geleni yaparım. Ama şu an inşallah yanlış kişiye dememek için elimi zor tutuyorum. O kadar çok adam, o kadar çok kişi var ki şu an. Sen yaban domuzsun. Bunun farkındasın öyle değil mi? Arkadaşlar bunu zaten ben admin'e anlattım. İnşallah doğrudur ya Rabbim. Herkes ona doğru bir şey yapıyor. Bir daha şey etmeyeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar bunları yapmadan olmuyor gibi. Yani şu an. Bak. <laughs> Ağlama emojisi attı. Çok <laughs> komikti. Şu anda nedense gülesim geliyor. Ya yaban domuz değil hiç olmadı. Kaydediyorum kelimesini kaybettim. Aha bir yere gitti. Bir yere gitti. Nereye gitti? Bir dakika. Nereye gitti ki? Aramızda konuşuyoruz. Korkmuş dedik. Bence de korkmuş. Ben öyle düşünüyorum. Bazı nedir? Ben ilk başta bir de şunu kötü sandım. Arkadaşlık isteği atmış. Ben kabul ettim. Demek ki şey aha. Aha gitmemiş. Nerede ışınlanıp gidiyor? Arkadaşlar ben şu an bunu atıyorum. Adını söylemek istemiyorum. Birazcık da şu sinir edici emojilerden atalım. Mesela palyaço. Palyaço. <laughs> Sen palyaçosun demek istiyorum şu an. Kendimi öyle algılıyorum. Kırmızı oldu. <laughs> Yaban domuzu, yaban domuzu, yaban domuzu. Herkese duyuruyorum şu an. Bunu bildirin. Tamam, bunu bildirin. Hepinize çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.